Hala gelmedin mi? Ta orada mı geldin?
Abi sen <laughs> nereye gidiyorsun ya? Sanki madenin var, ev yapacaksın. Ev var mı orada?
Var. Ta ortaya bir tane ev atmışlar abi, bu ne ya? Ama raidleriz herhalde.
O zaman M8'e
Aa bak burası çok düz. Haydi buraya atalım. Değil mi?
neresi düz?
Burası işte.
Atalım.
Şurası. Ben gidiyorum şimdi. Sen git oğlum.
Ben kit çektim.
Tamam.
Ölmeyelim.
Değil mi?
Belki ya. Ha, bana bir stand lazım gibi. <laughs> Mikrofonu klavyenin önüne koyuyor. Allah.
Demiyorsun.
Adam burada mı sence abi?
Al brother. Git çekeyim ben de hadi ya. Bu İngilizce klavye. Abi şu kapatılmıyor mu ya?
Patlatan yeri buldum. Abi patlattım Eko'yu, adam ölmedi. Adam <laughs> Eko'yu patlattım, adam ölmedi. Basmak lazımdır biliyor musun?
Mikrofon kapalıymış.
Ya
Messi Arjantin mi? Allah Allah.
Abu.
Ne oldu abi?
Bir saniye. Bakıyorum.
Arkadaşlar bak mesanda bak. Oy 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 oy.
Amazing.
Sen şimdi şu fırına şey yap, metalleri ısıt.
Dığında.
Demek ki bilgisayarın veri zorlanmak.
Gel.
GFF kapalı değil mi Kaan?
Şifreli kilit tak.
Ah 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 ah. Ah ah.
Ne oluyor abi?
Şifreli kilidini çıkar şunu Cenk.
Kaan ne oldu?
Ah abi az önce Thompson'lar bizim evi taradı.
Bize ayar.
Abi limandan ne çıkıyor ki olacağız?
Bilmiyorum ki.
God damn. Artık görebiliyoruz.
Çok iyisin Yusuf. Yusuf geldi mi lan? Geldi. Duydum.
Ben oyun sesin kaçtı. Aa! Bekle.
Ulan mal.
<laughs>
Ulan mal.
İki kişi. İki kişi.
Öyle kapı mı açılır? Düdük. Yapıyorum.
Ben de craftlayacağım.
Abi bekleyin şu an bir şey craftlama. Bende yol lootu var az.
Aa, boş ver. Su altı patlar mı istiyor, su borusu mu? Ya DB mi?
Alt patla.
DB mi?
Abi bir saniye ben gidip geliyorum.
Abi DB o zaman. DB.
Aa!
Bastım DB. Ne oldu oğlum?
Ben ölüyorum kanka.
İkisi de beni ayım koymuşlar. Hello, how are you? Fine today. I am fine. Sit down.
Yes, I'm okay.
Çok uzaklar oğlum bize.
Değil mi ya? Öndeki duvarı kırması olacak. Abi sprey atsana. Sprey nerede? İki kişiler.
Abi ama uzak oğlum.
Abi iki kişi alamayız ki.
Uzak bence.
Atlayın siz, ben kapıdan çıkacağım.
Bekle Yusuf, bekle Yusuf, bekle Yusuf. Vurdum bir body.
Kafa attım da birine uzaktan attım ya.
3 evet, bir öldü, bir öldü, bir öldü.
Helal.
Kafa Met, kafa git vurursun, çok low, kafa attım. Met koş vur.
Yedi ölmedi. Kan hit yedi ölmedi kanka.
Yusuf vur, Yusuf vur. Efendim Yusuf al
Öldü.
Öldü.
Aa, Yusuf beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır.
koş, al koş, al koş Yusuf al koş. Abi kaldırmasın, al koş, al koş.
Kaldırsın abi, yalan söylüyor.
Kaldırmasın abi.
Eve git gir sonra beni kaldır.
Dur.
Yusuf geliyor, Yusuf hızlı mal Yusuf.
Abi ikinci Thompson aldım.
Ölecek abi. Tamam beni kaldır, gel gel beni kaldır, beni.
Ben home çekiyorum.
Tamam. Gir içeri.
Abi Thompson'ları koydum.
Aferin sana.
You haven't saved any homes moms diyor bana beyler, ne diyor bu?
Abi kaydetmemişsin hiç.
Hayret abi, nasıl yalancı.
Yanlış demek. Ha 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 ha, easy Thompson. <laughs>
Ha bana buna kışkırtıyor, şimdi raid diyeceğiz. Yusuf dışarıda ne oluyor lan? Dışarıda biri bir şey kazıyor.
Abi şuradan ikinci katı çıksak mı direkt ya?
Bi.
İkinci katı çıkalım abi.
Çıkabilecek mi sence abi?
Yok mu abi?
Bekle bakayım, ben şu dışarıdakini bir öldüreyim şeyle. Gördüm. Yusuf mermi dolduruyor. Nesi var?
Hayvan. Hayvan.
İstem yani. Aa!
Kaan yayında mısın?
Aynen öyle.
Yusuf öl, Yusuf öl gelsinler.
Diyor.
Ya of, bunlarla mı uğraşacağım ya?
Kaan brother.
O ama çıktı çıktı, geliyor geliyor.
Abi vurup da alak da şunları.
Geliyor tamam, bekle ben sağdan dolaşıyorum.
Geliyor mu?
Çıktı geliyor en son.
Birisi sağdan dolaşıyor.
Evin arkasında.
Kaan senin oradan dolaşıyor biri.
Ben de sağdan dolaşıyorum.
Yok dolaşmıyor da olabilir, kafa yedim. Ben bunlarla girmem falan.
<clears throat> Bir gitti.
Öldü, öldürdüm birini, öldürdüm. Birini daha öldürdüm.
Helal.
Met bir kaldı, bir kaldı, yürü.
Nerede diğeri? Evin arkasında mı?
Evin arkasında, fırın evin arkasında.
İçinde değil değil mi?
Arkasında.
Ben pompalıyla ya.
İki tane full.
Bomba salladım.
Öldürdüm ikisini full dead.
Evden çıkıyor.
Tamam bak eve. Ben bunu aldım.
10 mermim var.
Tamam bekle. Öldürürsün onu şurada.
Oğlum adam arkada pusuyormuş.
Öldürdün mü?
Evet.
Tamam.
Şu an 10 mermim var. 8.
Herkes bana gelmesinler sakın.
Öldü.
Bana gelmesin.
Helal. Ne çekil çekil.
At at at.
Ama ne ki?
Kafana atamadım mı? Yusuf şırınga lazım var mı?
Attım. Öldü. Yusuf al.
Aa,
Met var gel.
Tamam mermi lazım lan. Bir mermim var.
var bende var. Amına. Başka adam geldi.
Ya amına koyayım ya. Met benim lootumda var mermi.
Öldüm.
Abi Yusuf'a mermi atarken yanlışlıkla shift tab'a bastım.
Abi eşek gibi iki kişi. Biz içemedik abi.
Abi o adamlar niye geldi ya?
Adamlar Türkmüş bir de. Adam ismi Baba. Klan.
Değil mi lan? Nasıl bir şey istiyor?
İki tane seçil buldum, atayım mı? Strain.
Bak ya.
Abi ölüyorum dur. Kaçın polisten kaçın. Söz ve salam. Sıkma artık, sıkma amına kodum. Yusuf eve git.
3 minutes 6 seconds.
Home çek.
Abi
Çekemiyorum işte ondan.
Ne tek sen mi atacaksın ben mi atayım?
Mehmet attı bile.
ikisi de kabul oluyor ki.
TP mi at? Ben trade atacağım oğlum.
Hı. Ha. Artık araştırma üstüne gidiyorum ben ya.
Git.
Furkan gelsin beni.
Ya mal gibi oynuyor çünkü.
Abi ne olur sarsın ya. Eve git.
Allah Allah.
I am şokolade.
Oy, nereden gördü bu ya? Hiç göstermedim oysa ki. Ses de vermedim.
Oysa ki.
Of hep Mehmet yüzünden.
Ben biraz sonra sana trade atmak önemli mal deme. Onun üstünde bana söyle demek ki bize girmek.
Bir solo diyor. Quad oğlum bu yalancı ya.
Bize girmek istemedi bu kadar belli edemez insan ya. Haf özelleştirilmiş buldu.
Raid. Hala orada. Gördün mü?
Ben girdim içeri.
AK scan var.
Mehmet. Abi.
Öldü abi, ben bu adam çıplak sandım düştüm.
Mehmet geliyor biri de.
Kanamaya düştü.
Tamam bekle dur.
Şırıngam var, beni alırsın.
Oğlum diğer adam nerede?
Tamam brother.
Burada hazmatlı biri geldi.
Öldürdü. Bilmiyorum, görmedim. Ok yaylı geldi abi. Ah be, nasıl ölmedi abi?
Kanka 4 body attım. 4 body.
Öldü o da. Abi ben böyle millete vuruyorum, canını azaltıyorum, başka birileri alıyor ederlerini.
Abi. Sen nasıl öldün ya?
Abi eleman çıplak sandım. Silah çıkarttı bir anda, çok korktum.
Ne anladın sen?
Abi doğarım ya ben.
Bizde şans yok ya. Allah.
Ha böyle öl öl nereye kadar ya, yeter.
Değil mi abi biz niye böyleyiz?
Ben yarı pistol aldım, gidiyorum dışarı. Yeter. Abi hiç kimse kükürt kasmadı mı? Yusuf zaten obez gibi evde oturuyor.
Özür dileriz.
Amına.
Buna kurşun mu takacağız?
Kaç tane var kurşunun?
Yok hiç. Olması mı gerekiyor?
Al iki tane. Benim de iki tane var. Allah.
Biri geldi. Neyi var?
Çıkalım mı?
Bekle.
Amına koy.
Allahu ekber.
Radius.
Direkt sistem mi yarıyor? Bekle şeyi basayım. Abi şey hazmat var mı?
Hayır, duvardan yarıyor.
Hazmat var mı? Hazmat var mı?
Var.
Aldım. Şırınga da aldım.
Satchel aldım.
Alamadım şırınga. Şırınga ver.
Al ya sandıktan. Üstü yarıyor, üstü yarıyor. Aa burayı yarıyor malla. Met yanlış yere yarıyor. 200 canı kaldı. Duvarda kapatayım, dur dur.
143 canı. Başka bir yeri yarıyor bu.
Yok yok, çekil çekil çekil.
Direkt ortadan yarıyor.
Öyle bir şey mi var oğlum Satchel'da?
Yo yarmıyor.
Şuraya garaj kapısı atalım.
Abi bana şırınga.
Abi git al.
Enayi.
Adam da Türk.
Niye belki Türktür. Birileri geldi. Ben şu an çıkmamız lazım.
Bekle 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 bekle. Ya üstümü bir koyayım düdük. Çıkalım mı?
Şu an bakıyor bana. 7 birik.
Ne kurşun mu sıktı?
7 birik lan.
Tamam çekil. Öldü. O da öldü.
Hepsi ölmüş galiba.
Arkadakiler var. Şu loot al içeri götür. MP5 içeri götür. MP5'i içeri götür abi.
Nerede oğlum MP5?
La orada ya.
Aha, tamam arkadan birileri sıkıyor ama. Aa, öldüm. Abi arkadan yandan birileri geldi.
Amına koyayım, MP5 alamadım ya. Mal Mehmet, MP5'i al içeri kaç, bu cümleden ne anlıyorsun sen ya?
Özür dilerim. Abi görmedim ki MP5.
Yeter ya. Ben evin önüne kadar götürdüm, bekle. 20 saniye var benim sadece.
Salak mısın? 70 en son.
Oha.
25 var.
Kaç kişiler ki dışarıdakiler?
Bilmiyorum.
Aa hile adam be. Çıkıp vursam ne ölse ne güzel olur. Öldü bir.
Thompson eve kaçırdım.
Very good. Var mı bana silah?
Al attım.
Bir. Thompson oynayayım mı abi, ne yapayım?
Oyna.
Thompson oynayayım. Da mermi yok.
Aldım bunun lootunu. Bunu da aldım lootunu.
Evden sıkıyor enayi. Vallahi öldürmelik eleman ya.
Bunu da aldım. Tamam ben aldım çoğu. AK'yi bulamadım ya.
AK var bir de yerde.
Ölmedi AK herhalde. AK AK AK.
Oğlum A.
Vurur musun? Hazmat hazmat. Geliyor loot'a. Met loot'a geliyor.
Öldü.
Tamam al loot'u. Eve kaç.
Oha 2 MP5.
Tamam eve al, eve kaç, al eve kaç.
Oo bayağı silah var.
Home çekeceğim.
Senin loot alamıyor.
Tamam boş ver, home çekeceğim ben. Peki bakın ben bir loot'umu alayım. Abi ben alamıyordum loot'umu, yalancı.
Bunu diye aldım. Bunu diyen eleman da evine <laughs> raidleyeceğim. Adamlar çıplak geliyor galiba. Oha oğlum 101 tane mermi falan var yerde. Tamam.
Ölme ölme.
Çıplak çıkmış öldü.
Tamam.
Bir daha var.
Tamam. Amına koyayım.
Aa öldüm. Orospu çocuklar abi çok var ya vallahi memlekette çok.
Öldü. Neyse bende bir şey yok zaten de.
Abi ya. Sol üstte var gene.
Abo bu ne? Hani AK? Ha. Thompson öğreniyorum be.
Abi eve eriyor.
Niye abi?
Ya da gerek var mı ya?
Araştırma tezgahı. E. Öğrenci kurdamız yok. Ha gördüm adam.
Çok mu uzak?
O aşağı orada işte. Baktım. Amına koyayım nasıl dümdüz atıyor adam spreyi.
Öldün mü?
Evet.
Evet. İnşallah gelir.
Kapının önüne doğru sürükleneceğim kendim. Ah. Abi bu mallar da artık altı patlar geliyor. Evin önünde MP5 var.
Evi taşıyak var ya.
Evin önünde MP5 var.
Ölü mü?
Hayır yerde.
Nasıl alacağım abi onu adam? Baksana neresi sıkıyor?
Met altı patlarlı geliyor.
Nerede tam olarak?
Evin önündeki silahlı öldüler. Geldi solda iki kişi. Öldü, öldü tam öldü. Mehmet ölme ama öldü tam şu bak şurada MP5 var, al onu.
Öldü. Aldım.
Amına koyayım.
E niye kaldı? Bir şeyler yıkıldı.
Ev mi eriyor? Oğlum yapılar çürüyor.
Nasıl abi, imkansızım.
Taş koy. Aa kalktım.
Taş yok. Ha?
Vardır.
Yok abi, nasıl vardı?
Abi nasıl ölmedi?
Kaç kişi?
Bir kişi de öldü. Değildi abi. Çıksana pompalı adam hemen solda. Adam loot alıyor. Thompson alacak.
Kafayı da ölme. Oğlum nasıl o kadar hızlı çekti ya? Kafayı yedi ama ölmedi.
Öldü.
Helal. Evet aç kalsın.
Kapa kapı kapa kapıyı kapat. Ama loot var o evin üstünde bir sürü. Alırsın ha. Çıksan.
Alamam ki.
<laughs> Ben bu evde çıldıracağım.
Ha var.
Kaç?
O bir tane maden var ya orada. Pusuyordu.
Yakın mı?
Geldi. Geldi. Ölme lan.
Kanka vurdum vurdum işlemedi. Çok iyi oyun.
Adam spasla geldi.
Brother'lar.
Adam gördün mü solda?
Hayır ben hiç görmedim. Bir anda çıkıp sağ tarafa
Sağdaki geliyor burada. Dur sağdaki geliyor. Sağdaki geliyor bekle.
Brother'larım 10 saniye diyorum. Bekleyin
Üçümüz de
aç koşuyorum.
iki kişi.
rushlayalım üstüne.
3. Ama bu tek kişi olsa böyle bakmaz
Bekle oğlum.
Met hadi abi şırıngayı mırıngayı boş ver hadi ya.
kanka. İki kişi bence bu.
Benim canım bile full değil. Met hadi. Aç.
Bekle.
Açın.
Amına koyayım.
Vurdum vurdum vurdum.
Tamam.
Yusuf'u Kaan mı öldürdü? Ne oldu?
Kapattım ben. Yok. O
Öldü. Aa ölmedi Met, vurdum bir daha. Met.
ben dışarıdan da olacağım geleceğim.
Abi bu millet nasıl yapıyor ya?
Adam hile bu arada. Adam zıplayarak vurdu abi.
Abi o ilk kapı açık onu öyle.
Ya mal Mehmet bu niye açık?
Siz niye kapatmadınız onu?
Ula düdük Mehmet.
Özür dilerim.
Rotayı mı öğrenseydim? Ya Thompson gövdesi var mı ki?
Var.
Gibi.
Çok mu kötü? <laughs> Garip şeyler.
<chuckles>
Ne
Abi bize bir
Öldürdüm.
oldu?
Yusuf al şunu, Yusuf al şunu.
taş atma ya.
Şunu al al al.
Yapmayın bence.
Öldürdüm adamı.
Brother'lar.
Öldürdüm oğlum.
Kimi?
Tam bu bende dursun ben öldürürüm belki birilerini <laughs> burada.
Kimi Kaan brother?
Belki.
Kimi öldürdü?
Abi beni arkalayanı.
MP5.
Evet. Hayır Thompson ya.
Wow.
Aa bana sıkıyor biri.
Sana nasıl sıkıyor? Bana sıkıyordur o. Sana sekmiştir.
Bana
Öldüm. Çıldıracağım valla. Nasıl?
Oynarız sonra. Tamam. Fight. Ölmeyin abi salak gibi. Ne olur ya.
Önümde adam. Biri full dead, evdekine bakın. Abi oyunum FPS drop yiyor şu an, bekle ya. Ha, düzeldi gibi.
evdekine bakıyorum da bana göstermiyor.
Düzelmedi gibi. Çan dur.
Loot'u nasıl alacağız? Adamı görmüyorum ki ben.
Demedin ki. Ben seni
Evet arkandan geliyor,
Yusuf sen de misin
öldün
arkandan geliyor.
tek?
Met arkandan geliyor.
diye bilmiyorum.
Bizim ev tarafından geliyor.
Kaç kişi nerede?
Aa evet.
Tek kişi azmat.
Öldü.
Tamam onun lootunu alacağım ben.
MP5.
Anlayın artık. Kan kayada kayada önlük kayada.
Met.
Geldi abi. Abi bizim ekip ya.
İnşallah bulursun.
Kan şırınga bas.
Tamam sen aç.
Sen bas.
Bana bağırıyor bir de, görüyor musunuz?
Bana yatağını verebilecek var mı?
Yok.
TP atsana arkadaşım, mal mısın?
Hayır.
Katledelim o yüzden.
<laughs> Neyse. Abi yarın okul var ya.
Seçiyorlar, raid atıyorlardı.
Bizi atıyorlardı.
4 kere bir yere. Ne demek zaten atıyorlardı?
Bizi atıyorlardı.
Ben biliyorum sizdiniz o kesin ya. Ne güzel sizi ghost diyordum.
Aynen.
Bunu çıkarmak istiyorum. Çıkmak istiyorum.
Evi Yusuf yaptı, çok takılma ya.
Yok ya.
Ki abi evde taş falan mı vardı?
Yalan.
Aynen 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 aynen.
Aman Allah'ım.
Ne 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 ne.
Bu benim. Bu benim. Bu da benim. Bana şırınga basın. Bu müsaade ne kadar malzeme var lan.
16 tane seçil bastım.
Abi ben buraya gidiyorum. Ben buraya geldim. Hatta konum attım.
Burada birisi var.
Siz gibi şerefsizleri olmuş.
Bence şu metale mi girsek?
Adam var önümde, hazmat hazmat hazmat.
Boş ver, boş ver abi, yakındaysa sıkma.
210. 2 çok yakın oğlum.
Çıkalım.
Gördü bizi, biz gördü bizi gördü.
Ben görmedim.
Mehmet'in sıkamaması trajik bir karar mı?
Öldü. Deme deme, beni sıkamam. Abi değişelim bence, ben bunu oynayamıyorum sanki.
Oğlum nerede adam?
Ben
Markette mi?
Üstte var.
üstte de var. Abi yüklenmedi, oyun
Süpermarketin
Diğeri nerede?
kasıyor.
Diğeri nerede?
Öldü.
3 attım.
Çok iyi izlerler.
3 body attım herhalde.
Öldü mü adam?
Ya 2 ya 3. Ölmedi herhalde.
Nasıl ölmedi oğlum? Ben adam kafasını... Oğlum adam MP5'miş la bu da.
Oğlum yüklenmedi, donuyor. Abi yürüyün gidelim ya seçil, ne yapıyoruz burada?
Değil mi arkadaşlar?
Haydi gidelim.
Adam vardı abi şu üstte, dikkat edin de.
Boş ver gidelim.
Adam kafayı ölmüyor oğlum. Vallahi katledeceğim şimdi oyunu.
Biz nereye gidiyoruz arkadaşlar tam vererek?
Cidden nereye raid diyoruz tam olarak?
Abi gelin buluruz ev.
Brother'lar.
Beni balınız bırakmayın beni ya, yeter ya. Maymun.
Abi yanlış değilsin ki.
Var ya of.
Aa, önümüzde people gidiyor. İki tane gördü gördü gördü.
Kaç nerede?
Paylaşacağız çabuk. 110 110 karşımızda.
Gördüm gördüm gördüm. Sıkıyorum sıkıyorum sıkıyorum.
Ben kör müyüm?
2 hit yedi biri.
Ben kör müyüm?
Öldü.
Ben niye görmedim abi?
Öldürüp hepsini.
Mehmet kime sıkıyor oğlum?
Öldü mü hepsi?
Öldü.
Ben niye görmedim?
Peki bizim
I am as AK AK AK. Bu benim ki ağlayın.
Nasıl AK bu lan?
Hey bro. Hey bro. Aa, bu da AK herhalde. Bu da AK herhalde.
Oğlum AK'lere bak.
Bir dakika, bitirmeyin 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 bitirme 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 bitirme.
Oğlum adamlar AK'ymiş lan.
Bitirme.
AK Mehmet al.
Ben de istiyorum AK.
What is your problem ya?
Al al al.
What is your problem ya? Problem ya?
Yürüyün gidelim ya.
Oğlum adam veletmiş la.
Değil mi?
Adam veletmiş. Oğlum ben büyük lan o.
Allah!
Düştüm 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 düştüm.
Aa, maymunla biz katledildik.
Dur.
Bir tane adam hepimizi katletti.
Bende ne sürü var?
Amına koyayım ya. Oğlum o sprey ne öyle? Uttu uttu.
Oğlum <laughs> kadı katlediyor.
Uttu. <chuckles>
Hadi arkadaşlar çıkalım.
Beyler, peki hepimizin dönmesi stratejik bir karar mıydı?
Hadi çıkalım. <chuckles> Uttuk ya.
Çıktım.
Yapacak bir şey yok.